Modanın başkenti, İtalya'nın en büyük ikinci kenti Milano'dan hepinize merhaba dostlar. Şimdi sizlerle 2 gün boyunca Milano'yu gezeceğiz, dolaşacağız. Gezimizin ilk durak noktası da arkamda gördüğünüz Duomo Katedrali.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Şimdi bizim 5.30'a biletimiz var. Online bilet aldık. Size hatta onun nereden alabileceğinizi de gösteririm. Çünkü yer olmuyor. Girmeden ufak bilgisini vereyim. Bu katedral Barcelona'daki La Sagrada Familia'yı kıskandırıyor. Teşekkür ediyorum, sağ olun. 14. yüzyılda yapımına başlanıyor. 20. yüzyıla kadar yıllarca yılan hikayesine dönüyor ama sonunda devam etmiş. Hadi fazla konuşmayalım, sıraya gireceğiz. İçeriği göstereyim, sonra gezmeye başlarız. Gelin bakalım. Aras gel. Hadi Buket. Şimdi mumumuzu yakacağız. İnsanlık için, güzel günler için, savaşların bitmesi için mumumuzu yakacağız. Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik hiç fark etmez.
Bilmiyorum.
Allah'tan istiyoruz.
Ben o deveyi
Sen ne dilek tutuyorsun Aras?
hakikaten dünyada olmaz.
Aras, Paw Patrol'ün dünyada olmasını tutuyormuş dostlar. Keşke tüm isteklerimiz sadece Paw Patrol olsa, dünyayı da çocuklara bıraksak. Onlar daha güzel yönetir, yemin ediyorum. Katedrali gezdik, çıktık şimdi. Bir şeyler yemeye gidiyoruz. Fakat öncesinde size Milano'da toplu taşıma ile ilgili ufak bir tüyo vereyim. Burada ATM diye bir uygulama var. Bildiğiniz ATM diye yazılıyor. Bunun üzerinden online olarak toplu taşıma bileti alabiliyorsunuz. Hem adet olarak atıyorum 90 dakikalık kullanımlı hem de 24 saat kullanımlı. Biz işte Buket'le ikimize 24 saatlik kullanımlıyı aldık. 7.90 gibi bir fiyatı vardı. Cep telefonunuzdan QR kod okutarak kullanabiliyorsunuz bunu. Böylelikle burada 24 saat 7.90'a istediğiniz kadar toplu taşımayı kullanabilirsiniz. Tüyo 1 verildi. Şimdi <laughs> karınlar doyurulmaya.
Geç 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 geç. Şimdi Spontini'de pizza zamanı. Bayağı acıktık. Gelmeden birçok yerde dediler ki burada bir şey atın, yolunuza bakın. Tam bir İtalyan pizzası değil bu arada, onu da söyleyeyim. Hani böyle kocaman dev gibi hamurlu bir pizza. Ama hani böyle bizim gibi vaktiniz azsa, bir yerden bir yere gidecekseniz, akşam güzel bir yerde yemek yiyeceğiz ama boş karınla dolaşmayalım gibi şeyler söylüyorsanız gelin atın, yolunuza bakın. Hadi bakalım, kesmeye çalışıyorum. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Zürih'ten sonra sokak lezzetlerini bulunca bir ona bir ona atıyoruz kendimize.
Zürih'te yok böyle şeyler, yoktu. İsviçre, Krem, neydi?
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Krem de, krem.
Akdeniz ülkesinin gözünü seveyim. Bak Yunanistan, İtalya.
Evet ya.
Bunlar can can.
Bak köşe başında her yer dilim pizza falan, bayıldık yani.
Şimdi bir dilim pizza denedik. Şimdi bir de Luini'de panzerotti dedikleri bir şey var. Onu deneyeceğiz. Zaten yağmur da var. Böyle karnımızı doyuralım değil mi?
Evet, İtalya'yı çok özlemişiz ya. Roma yapacağız.
İçeri girdiğimde dedim ki en çok satan modeliniz hangisi ise ondan bir paket yap bacım dedim. Dedi biz mozzarella peyniri ve domatesli olanı bizim alameti farikamız dedi ki zaten panzerotti internette bile yazdığınız zaman en çok mozzarella ve kurutulmuş domatesli olduğu yazıyor. Çok güzel bir tadı var. Şöyle vereyim. Anne yapımı pişinin içine domatesi, mozzarella peynirini koyun. İşte bu. 2,80 fiyatı var. Böyle bir atıp geçmelik. Bu arada dondurma, Spontini ve burası aynı yerdeler. Böyle bir tatlı bir hamur işi turu oluyor.
Ha, bana bırakacak mısın video çekerken hepsini yedin.
Pardon.
Daha tadına bakmadım da. Sinir bastı beni.
Kuzum alırız.
Bakın hemen sinirlendim.
İçeride bir sürü var.
İstemiyorum. Benden makarna yiyeceğim. Karnımı şişiremem.
Panzerotti ile arama giriyorlar. Hadi bakalım. Al bu ketçap. Karnımızı doyurduk, dinlendik. Sıra geldi Duomo'nun hemen karşısındaki Galleria Vittorio Emanuele. Burası En eski AVM'lerden bir tanesi. 1860'larda yapılıyor. O yüzden aslında bir alışveriş merkezi. Ama siz burayı sosyal medyada şu ünlü kubbesi, cam kubbesi ve altındaki güzel mozaikleriyle tanıyorsunuz. İçeride birçok ünlü markanın dükkanı var. Mesela şu an Prada'nın önündeyiz. Karşında Swarovski, Dior, Louis Vuitton. Gidiyor da gidiyor. Alışveriş konusunda bir şey diyemem. Ama gezmek için, fotoğraf için efsane güzel bir yer. Zaten Duomo ile yan yana. Ayrıca şurada bir tane yer var. Bir boğanın tam böyle bacaklarının orada insanlar yıllardır topuklarıyla dönüyormuş efendim. 3 kere dönersen bir şeyler oluyormuş. Ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı orada bir insan var hep. Böyle de ilginç bir adet işte, görüyorsunuz. Milano'ya akşamüstü geldik. Hızlıca dolaşıyoruz. Artık bugün kamera kaydı durana kadar nereyi görürsek. Aras yerlerde sürünüyor elinde tramvayı çocuğumun. Buket kameranın arkasında. İşte böyle. Buyurun. Milano'da ikinci gün uyandık. Şimdi tramvaya atlayacağız. Kanalların olduğu yere gideceğiz. Bir şeyler yemeye. Günaydın. Merhaba.
Günaydın.
Şimdi tramvay yolculuğu yapacağız. Aras bütün vasıtalara biniyor. <laughs> Çikolata raylar üstünde giden.
Çikolata.
Dedi ki tramvaya binelim. Bizim kaldığımız ev burada. Linkini aşağıya koyarım. Booking'den ayırttık. Böyle ev kiralamak istiyorsanız sadece Airbnb'yi kullanmak zorunda değilsiniz. Booking'de de evlerini kiralayanlar var. Çok güzel bir odaydı. Geniş, ferah. Evin sahibi de çok ilgiliydi sağ olsun. Odaya bir sürü çikolata mukolata bırakmış. Tertemizdi. Şimdi kahvaltı etmeye gidelim.
Ben bir daha bilemedim.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi Milano'da uyandık. Navigli bölgesine geldik. Kanalların olduğu bölgeye. Saat 9-9.30'a geliyor. Güzel fotoğraflar, videolar çekiyoruz. Şimdi burada iki tane kanal var. Kanalların etrafını keşfediyoruz.
Bakın.
Bakın farklı yerler arıyoruz. Pastane ve hamur işlerine dalacağız inşallah bulursak. Hadi bakalım.
İtalya dediğimiz zaman tabii ki ilk olarak akla gelen şeylerden biri kahve.
Chino.
Espresso, cappuccino. Espresso makinesi 19. yüzyılda İtalya'da bulunuyor. Hala en ünlü espresso makineleri İtalyan markaları. Bu arada bir şey söyleyeceğim sizlere. Hani böyle kafeteryaya gittiğiniz zaman kahveyi hazırlayan kişiye ne diyoruz? Barista.
Barista.
Çok ilginç bir hikayesi var. Aslında 1930'lara kadar barmen diye geçiyor bu. Fakat Mussolini'nin kelimeleri İtalyanlaştırma politikası, detaylarını araştırabilirsiniz. Adamın öyle bir inancı vardı yani.
Ha.
Politikası yüzünden bu kahve hazırlayanların ismi oluyor barista.
Al işte.
Barmeni değiştiriyor abiler.
Güzel olmuş ya.
Tabii kendine ait bir kültür yani.
Yani onun kafasını sevmem ama. <laughs>
<laughs> Espresso, barista bunlar hep İtalyanca kelimelerin dünyaya yayılmış hali.
Ama kahve İtalyan yani.
Kahve dedim espresso.
Espresso. Americano zaten şey değil mi, sen anlatmıştın.
Aynen, sulandırılmış espresso.
Sulandırılmış espresso. Amerikalıların içtiği kahve yani aslında.
Ben bir de esas şey söyleyeceğim Buket.
Amerikalı askerliğin içtiği kahve miydi? Sen anlatmıştın öyle bir şey.
Su katıyorlar çok sert geldiği için.
Evet ya, sulu içiyorlar.
Şimdi
Ben de espresso içerim mesela. Daha İtalyan.
arkadaşlar İtalya'da cappuccino genellikle sabah içiliyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ya ben öğlen içeceğim.
Aa.
Haklısınız ama her şeyin bir yakışanı var. Şimdi Adana'ya gittiğin zaman kebabın yanında pilav yiyor musun? Yemiyorsun. O zaman buraya geldiğin zaman da cappuccino'yu sabah içeceksin. Daha sonra kahve içeceksiniz. Burada kahve siparişi verirseniz işte coffee diye bir sipariş geçerseniz espresso gelir, unutmayın.
Hı hı.
Nasıl cappuccino'ları?
Güzel.
Güzel, sabah cappuccino'su.
Biz böyle kanal kenarında Zok diye bir kafe bulduk. Alta Mert koyar zaten. Orada aslında böyle bakery yani arıyorduk ya, onu bulamadık.
Çok keyifli.
Yürürken dedik burada oturalım, burası güzelmiş dedik.
Kruvasan.
Aras'la Aras çikolatalı, biz de böyle içinde hani peynirli falan böyle bir kruvasan yiyoruz. Fiyatları uygundu.
Uygun.
İsviçre'den sonra daha da uygundu.
Evet.
Öyle. Buraya İsviçre'den falan sonra gelin. <laughs> Norveç'ten sonra çok ucuz geliyor. Aman. <laughs> Şakalarımı da yaptım.
Şakalarını da yapmışsın. Hadi karnımızı doyuralım. <laughs> Evet dostlar. Nehrin kenarında böyle panzerottilerden yiyebiliyorsunuz.
Bunlar çok güzel.
Burada da panzerotti mi var Buket?
Evet, bu da çok güzel bu. Bu küçük kanalın hemen yanında hani büyüğü var. Küçük ince dar kanalın hemen başlangıcında.
Başlangıcında.
Yani Luini'de yiyemezlerse burada bir panzerotti atabilirler bence.
Güzel.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi gelirken Buket'le onu konuşuyorduk. Arkadaşlar biz İstanbul'da Milano fiyatlarına yemek yiyip kahve içiyoruz. Ben size söyleyeyim. Yani inanılmaz bir şey. Burada nehrin kenarında güzel bir pizzacıda pizza 8 euro.
10 euro falan mesela.
10 euro. İstanbul'da bir pizzacıya gidiyorsun 450, 500 lira. Bazen daha pahalıya bile geliyor. Biz vallahi İstanbul'da Milano fiyatlarını yaşıyoruz.
Milano'da en pahalı, İtalya'nın pahalı yeri.
<laughs> Ağlayanımız yok. Kahveyi kaça içtik? 1,5 euro mu?
Ay valla 1,25 espresso.
Ben 2 euroya cappuccino içtim. Bizde cappuccino 100 lira, burada 80 lira işte. Oradan hesaba katın.
Ay evet.
<laughs>
Ve çok da güzeldi.
Bize vallahi yazık. Odamızdan çıkış yaptık. Ama uçağımız akşam saatlerinde. Bir de hava çok güzel, montları falan bırakmak istedik. O yüzden bagajı Milano Merkez Tren İstasyonu'nda bagaj noktasına bırak. Key Bags mi ne, öyle bir yer var. Gidiyorsunuz işte 4 saati 5 euro mu öyle bir şey yanılmıyorsam. Oraya valizinizi bırakıyorsunuz. Pasaportunuzu veya kimlik kartınızı yanınıza alın. Öyle kafanıza göre bırakamıyorsunuz. Onu bıraktım. Hemen metro ile döndüm. Buket'le Aras Lego Store, Mego Store bir şeyler bakıyorlar. Çocuğa biraz 20 kilometre yürümüşüz 2 günde. Biraz da ödül alması lazım yani, böyle çocuğu ırgat <laughs> gibi yürütüyoruz. Orası senin, burası benim. Haliyle biraz onu mutlu etme zamanı. Göster bakayım Aras neymiş. Ben çok merak ediyorum.
Bir tane Fast and Furious alacak.
Vay.
Ha, Türkiye'den daha ucuz bir de.
Çok güzel bir araba.
Türkiye'den daha ucuz valla. Baktım ben.
Aa, bunu bana mı aldın?
Evet.
Allah'ım hastasıyım.
Mert'e Star Wars Mandalorian aldık sana.
Star Wars. Çok teşekkür ederim. Sevgili dostlar, eğer Milano'ya geliyorsanız burada Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği freski var. Santa Maria delle Grazie diye bir kilisenin duvarında. Öyle bir tablo veya resim değil, duvara yapılmış bir fresk.
Evet, evet. Tablo değil.
Biz onu görmeyi çok istedik. Lakin ne yazık ki önümüzdeki bir ay boyunca bütün biletleri tükenmiş. Önceden uçak biletinizi alıyorsanız mutlaka ona da rezervasyonunuzu yapın. Çok küçük gruplar halinde alıyorlar. Dolayısıyla öyle geldim göreyim diyemiyorsunuz. Bakın geldik göremiyoruz. Ama siz Milano planı yapıyorsanız atlamayın onu. Hatta bize de resim gönderin Instagram'dan. Sizin yerinize gezdik diye. Hadi bakalım. Son saatlerde biraz alışverişe devam.
İtalya'nın ilk Starbucks'ı. Adamlar bugüne kadar Starbucks'ı sokmadılar kahvelerine güvendikleri için. Ama kapitalizm Milano'dan İtalya'ya giriş yapmış. Çok güzel bir dükkan. Yani gördüğünüz gibi çok design bir yer. Hoşuma gitti. Kalabalık ama Starbucks'ı gömme derdinde değilim. Lakin İtalya'ya gelip Starbucks'ta bir şeyler içmem. Ama size göstermeden de dönmem. O da ayrı bir konu. Aras da sevdi. Böyle.
Biz gömsek ne olur Mert? Zaten almış yürümüş.
Neyini gömeyim Allah aşkına yani.
Ha.
Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi.
Ama sen de.
<laughs>
Mert, nereye gidiyoruz şimdi?
Şuradaki kale ve parkına gidelim bakalım. Sonra da gidelim makarnamızı yiyelim. Ben çok acıkmaya başladım. Aç dönmeyeceğim Milano'dan.
Hadi. Ah.
Yolu yürüdük, bitirdik. Sonunda geldik. Yanılmıyorsam ismi Sforzesco Kalesi. Şatosu, özür diliyorum. 14. yüzyılda Milano Dükü tarafından yaptırılıyor. Fakat buranın en önemli noktası Leonardo da Vinci hayatında 15. yüzyılda burada görev alıyor çalışmalarda. Ve bir diğer noktası da Michelangelo gözlerini hayata yumduğunda üzerinde çalıştığı heykel Pieta, bitmemiş Pieta, o da içeride sergileniyor müze kısmında. Çok güzel bir yer. Bahçesi var, gördüğünüz gibi parkı var. Turistler güneşli havada burayı doldurmuş. Biz tabii şöyle bir göreceğiz, size göstereceğiz. Müzesini gezemeyeceğiz, vaktimiz yok çünkü. Ama Milano'nun en güzel noktalarından bir tanesi. Yavaş yavaş Milano gezimizin sonuna geliyoruz. Merkez istasyona, trene, oradan da havaalanına döneceğiz. Gezimiz bitiyor ama buraya gelmeden önce Da Oscar diye bir restoranda yemek yedik.
Milano'nun içinde. Gayet güzeldi. Çok önerilen bir yer.
Çok önerilen bir yerde.
Ama ben izlediğim kadarıyla birkaç arkadaşım videosundan sağ olsunlar gördüm ama onlar şöyle bir şey dememiş. Rezervasyona ihtiyaç var arkadaşlar.
Akşam gidiyorsanız
Akşam vakti çok kalabalıktı.
Rezervasyon.
Öğlen boştu ama bugün öğlen yedik. Biz dün gece bayağı kalabalıktı, geri döndük.
Geri döndük. Akşam rezervasyon istiyor ama yemekleri çok güzel Allah için.
Çok güzel makarnalar.
Ona diyecek hiçbir şeyim yok yani.
Taze.
Milano nasıldı Buket? Onu da sorayım.
Vallahi işte uzun zamandır İtalya'ya gelemediğim için aslında bir İtalya'yı özlemişim. Hem makarnası olsun, pizzası olsun. <laughs> Neşeli, eğlenceli insanları olsun, sokakları güzeldi.
Güzel.
Gayet güzel. Milano sandığımdan da şey çıktı yani. Keyifli çıktı. Güzel.
Aynısı benim için de geçerli. Açıkçası ben de Milano'yu bu kadar keyifli ve canlı beklemiyordum.
Evet. Daha snob sanıyordum yani.
Çok güzeldi. Ben de keyif aldım. Umarım buraya gelmek istiyorsanız video sizin de işinize yarar ya da sizin tavsiyeleriniz varsa siz de aşağıya yazın. Herkes faydalansın. O zaman ne diyoruz? Başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz.
Bu arada yol ve tavsiye bilgilerini ayrı bir videoda gösterecek misin?
Bilmiyorum. Vallahi bir de. <laughs> Hadi.
Yani Milano'ya gelen mesela Como'yu görebilir, buradan İsviçre'ye geçebilir.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bir sürü şey var arkadaş.
Görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay. Bu arada videoyu kapattık dedik ama son bir bilgi olsun sizlere. Merkez istasyonundan, tren istasyonundan Malpensa Havalimanı'na direkt buradaki makinelerden biletinizi alıyorsunuz. Burada çocuk 4 yaşa kadar geçiyor. 4 yaş üzeri ise yarı fiyatı alıyorlar. O yüzden biz 2 yetişkin bir çocuk bileti aldık. 31,5 euro, 32,5 euro tuttu.
Evet.
Malpensa Havalimanı'na makinelerden kendiniz alabiliyorsunuz. Hadi bu kıyağı da yapalım. Videoyu öyle bitirelim.
Evet efendim, buradaki kanallar, yani burada 3 tane kanal var.
Ben 2 biliyorum.
Üçüncüyü ben uydurdum. <laughs> Yanlış söyledim çünkü 2 tane kanal var. <laughs> Üçüncüsü şey benim kanalım, kanalıma abone olmayı. Ay, ay çok kötüydü. Bak hep bana diyor kumaşçı da alışverişçi de bilmem ne de mağazada diye bak bak. Bak yakaladım, o da bakıyor yani.